Akdeniz Belediyesi'nin iki bin on dokuz yılı içerisinde Türkiye İsrafı Önleme Vakfı ile imzaladığı protokol sayesinde mikro kredi alan kadınların sayısı her geçen gün artıyor. Mersin'deki kadınlara dört milyon altı yüz bin liradan fazla kredi dağıtımı yapılırken iki bin on dokuz yılından bu yana yine Akdeniz'de bir milyon sekiz yüz bin liranın üzerinde kredi dağıtımı gerçekleşti. Kredi alıp işini kuran veya mevcut işini büyüten kadınlar yola çıkış öykülerini, karşılaştıkları çeşitli zorlukları ve yeni hedeflerini paylaştı.
Şu an Mersin'in iyi yerlerine mantı veriyorum. Aile geçimine katkıda bulunuyorum. Ee, çocuklarımın eğitimine ciddi anlamda e, katkım var.
Zor bir dönemden geçtim. Sıfır sermaye ile bu işe başladım. Mersin Mikro Kredi'den destek aldım ve başka birçoğu yerden aldığım destekler de oldu. Ee, gerçek anlamda çalıştım, azmettim ve başardım. Bunu bütün kadınlara gerçekten kesinlikle ve kesinlikle sabredin, çok çalışın ve kendinize güvenin.
Çalışmıyordum, ev hanımıydım ben. Mikro girişimi de duymuştum zaten. Araştırdım, gerçekten mükemmel şeyler yapılıyor. O esnada işte düşündüm, bir bahçe almaya karar verdim. Küçük bir yer aldım ilk kredimle. Kirasını ödedim. Ondan sonra öder, ödedikçe zaten finansını yapıyor bahçe sana. Hani ben önce işçiydim, şimdi yanımda eleman da çalıştırıyorum. Herkes faydalanmış oluyor bu şekilde.